Biliyorsunuz ülkemizce eleştiri en sevdiğimiz sporlardan birisi. Birine sana gel geri bildirimde bulunmak istiyorum ya da sana bir şey anlatmak istiyorum dediğinde eleştiri alacağını bildiği için direkt savunmaya geçiyor. Bunu nasıl değiştirebiliriz peki derseniz, öncelikle olumlu bir özelliğinden başlayın. İlişkinizle alakalı olabilir, yaptığı işle alakalı olabilir, bir şey varsa ondan başlayın bu sefer. Bakalım neler değişiyor olacak. Aslında niyetini bildiği için ne kadar uzman olduğunu biliyorum gibi olumlu bir özellikle başlarsanız kişinin dikkatini çekersiniz, savunmaya geçmez ve sizi dinlemeye başlar. İletişimde en büyük problemlerden biri de karşınızdaki kişinin savunmaya geçmesidir. O zaman iletişim kurmanız oldukça zor hale gelir. Empati biliyoruz da karşı empati nedir? Burada bahsetmek istediğimiz şey de size bir problemini aktaran kişiyi anlamaya çalışırken problem yaşadığına daha fazla empatide bulunmak. Tabii ki insanlar arası problemleri çözmeye çalışalım ve empati kurmalarını sağlayalım. Yani biz sürekli problemini bize aktaran değil de problem yaşadığı kişiye karşı bir olumlama yapıyorsak bu sefer size derdini anlatan kişiyle siz iletişim problemi yaşamaya başlayabilirsiniz. Çünkü onu anlamadığınızı ve karşı tarafa hak verdiğinizi düşünecektir. O yüzden evet, ilişkileri iyileştirmeye çalışalım ama bunu da empatiyle dengeli bir şekilde yapmak oldukça önemli. Videoların devamı için kaydetmeyi, beğenmeyi ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.